Partiye mi, adaya mı oy veriyorsunuz? Neden?
Partiye oy veriyorum. Çünkü oy verdiğim partinin benim kültürel haklarımı savunduğuna inanıyorum.
Ben şu anda partiye düşünüyorum. Nedeni de Sayın Kılıçdaroğlu Tunceli'mizde bulunan bir vatandaş olduğundan dolayı desteklemek amaçlı.
Biz genelde partiye veriyoruz. Aday maday önemli değil yani.
Adaya oy vermeye çalışıyorum ama burada genelde parti baskıları oluyor tabii ki de.
Partiye oy veririm çünkü ideolojiden dolayı. Diğer partileri kendime yakın görmüyorum ideolojik olarak.
Gezi olayları, 17 Aralık operasyonu, hükümet cemaat kavgası oyunuzu değiştirdi mi?
Vallahi bizim için Tunceli'de değiştirmiyor yani. Tunceli bizim için değişmez yani.
Yok. Zaten yani benim düşüncem sabitti. Yani her zaman da sabit olacaktır.
Elbette ki hani hükümet politikalarındaki şeyden rahatsızlık duyduk ama yani hani bizim oyu değiştirme noktasında fazla etki olmadı.
Yo, oyum her zaman benim netti yani. Yani bir Dersimli olarak kendimi yani en yakın bulduğum parti Barış ve Demokrasi Partisi.
Benim zaten belliydi çizgim. Yine bir şey değiştirmedi. Aynen o yönde onların yandaşı olmadığım için yine bir şey değişmedi yani.
Yaşadığınız şehrin en acil çözülmesi gereken sorunları nedir?
Şehrimizde en acil sorunlar fabrikaların yapılması, işsizlik var. Vatandaş çalışamıyor, vatandaş boştur.
İş yok, iş sorunu vardır. Millet açta, iş yok, güç yok, herkes boşta kaba köylerinde oynuyorlar.
İşsizlik. Burada işsizlik, bak ben iş bulamadım. Boyacılık yapıyorum.
Köylerin boşaltılması. Şu an işte köylerin boşaltılmasından dolayı biz şu an köylerimize gidemiyoruz artık yani korkudan.
Benim için en önemli şey şu an yol yani. Kanalizasyonlar.